Kimi göstereceğim ben sana? Bak bak ne varmış burada bak. Oğlum bak bak ne varmış orada? Ne varmış orada? Gel gidelim hadi. Gel. Bak bak bak. Bak bak bak. Neymiş bu? Bak. Selim, koçum. Koçum, Selim. Oğlum. Gel besleyelim mi? Bak. Koç kardeşmiş. Bak bak bak. Al. Al bakayım oğlum. Gel. Koç kardeş. Dur. Heh. Uzat. Koç kardeş. Gel. Bunu al, bunu al. Uzat onu.
Fatih.
Ha efendim canım.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Arkadaşımı tanıştırıyorum oğlumu.
Hadi bakalım. Alayım ben götüreyim artık.
Ya biz oynuyoruz işte aşkım, niye?
Ama hayatım burada şimdi kene vardır, böcek vardır falan filan.
Yok kenemene yok. <laughs> Ben o üstümdeydi, onu getirdim şey yapmıyor. Ben olsa bana bulaşır kene. Yok hayatım, hamamda baktım her yerim kenem menem yok.
Her yerini kontrol ettin mi?
Ettim ettim yok.
Her yerini.
Evet. Ettim ettim her yeri.
Ha tamam. Tamam hadi ver uyutayım artık. Uyuma saati geldi.
Ya oğlum buradan oynayacaktık biz.
Bak sen oynamak istiyorsun. Onun uykusu geldi. O daha bebek babası.
Tamam o zaman kıstık ver.
Hadi bir kıstık al babanı.
Teşekkür ederim.
Bir tane de öbür yanaktan.
Buradan da.
Al buradan da.
Burada.
Hop bir kıstık da burada.
Tamamdır.
Hadi sen de çok bekletme beni.
Tamam hayatım, biz iki işte laflarız.
<laughs>
Oğlum.
Bye. Bye bye.
Bay bay. Bay bay.
Tamam anneciğim. Hadi Fatih bekletme sen de çok.
Tamam hayatım, ben biraz laflayayım geliyorum. Vay be. Ya ben bir şey konuşacaktım aslında seninle. Bugün böyle biraz çok hırpaladıysam kusura bakma. Ya sen de durmadın ki yerinde yani. Ben Fatih bu arada. Böyle bir yerine bir şey olmadı değil mi? Böyle boynuzlarından falan tuttum ama acımadı değil mi? <laughs> O ne öyle kafandaki kırmızı kırmızı. Burası böyle ıssız mıssız. Burada da var mıdır öyle kara bonculus? Yok ya, efsaneydi onlar. Kandırdılar beni. Lan bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor? Kim var orada? Enişte? Orhan?
Nasılsın enişte? İyisin.
Ne yapıyorsun oğlum burada?
Ben şey yapıyordum ben ya. Yumurta. Yumurta, yumurta ya. Ayfer teyze dedi ki git dedi yumurta al dedi. Onu hallediyorum ben.
Yumurta nerede?
Yumurta ya işte yok. Yok yok işte yok. Hayret bir şey ya. Gideyim Ayfer teyzeye bunu güzel güzel anlatayım yani. Diyeyim yani niye beni boş boşuna buralara getiriyorsun diyeyim yani. Yok işte.
Of!
Selin?
Abi?
Ne yapıyorsun kız sen burada?
Yumurta.
Nerede?
Yok. <laughs> Aradım taradım altına girdim üstünden çıktım arasına daldım falan yok.
Lan! Kaçış!
Yok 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 enişte yok yok yok.
Abi olur ne?
Lan ne yapıyorsunuz?
Yok yani.
Hiç öyle sandığın gibi bir şey değil yani. Hiç. Hiç yani izah edebiliriz biz sana.
Yani biz mi kim biz yani bu biz mi?
Yani enişte ortada fol yok, yumurta yok.
Lan sorun da orada ya zaten. Yumurta yok. Allah!
Mustafa
Mustafa tut! Tut getir onu buraya.
Mustafa bırak! Mustafa bırak! Hayır! Mustafa! Mustafa hiç sandığın gibi bir şey değil ya. Gerçekten, gerçekten hiç sandığın gibi bir şey değil ya. Sakın! Oha Mustafa, oha! Bu ne lan? Neyse tamam. Tamam, tamam bir bak bir sakin sakin. Oturalım bir yere, güzelce anlaşa anlaşa konuşalım. Baksana bu çok sivri ya.
Lan, lan oğlum. Lan, lan.
Kendime gel. Enişte, enişte, vururum, vururum, vururum. Vururum yaklaşma. Mustafa! Enişte, enişte. Bak sakin olalım ya. Sakin olalım. Ne bileyim bak konuşa konuşa anlatacağım ben her şeyi.
Lan neyi anlatacaksın? Her şey ortada, neyi anlatacaksın?
Tamam, tamam, tamam. Pes, pes, pes. Bir sakinleyelim lütfen. Aha.
Lan! Lan bana... Lan. Bak ayağını denk al. Mustafa gerekeni yap.
Lan! Yeter Mustafa ya yeter. Gitti mi? Gitti mi? Fatih Bey gitti mi? Gitti.
Ya Orhan adamı gece gece yoruyorsun oğlum. Şu renge bak, git bir su iç kendine gel. Hadi Allah rahatlık versin.
Senin var ya.
Manyak mıdır nedir ya?
Yemin ederim tansiyonum düştü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.